Ben Deniz Beşer, e, disiplinler arası çalışan bir sanatçıyım. Bunun dışında e, koordinatörlük ve küratörlük de yapıyorum. Çalıştığım disiplinler arasında resim, video, performans, sanatçı yayınları söz konusu. Fanzini sergilere de entegre edebiliyorum çünkü çok ucu açık bir icra, ucuz, pratik bir medyum. Bu açıdan fanzinin oldukça esnek bir yapıya sahip olduğunu ben düşünüyorum. iki bin on senesinden beri Hate be Fanzin adında Sedef Karakaş ve Barış Sinsi gibi arkadaşlarımla çıkarttığım bir fanzin var. Hate be Fanzin. Hate Be de e, sanat fanzini. Görsel sanat, illüstrasyon, müzik, edebiyat, sinema, çağdaş sanat gibi alanlara referans veren çalışmalar söz konusu. Fanzin çok Wikipedia açılımıyla, sözlük anlamıyla fanatiğin fanı, magazinin zininden oluşturulmuş bir kelime. Bağımsız, tamamen bandrolsüz yayınlara verilen bir isim. Fotoğrafla fotokopi yoluyla çoğaltılıyor ama matbaa yoluyla çoğaltılan kimi fanzinler de var. Son dönemde Hate be Fanzin hem fotokopi hem de matbaa yoluyla çoğaltılıyor. Fotokopi versiyonları sınırlı sayıda edisyon olarak çoğaltılıp işte kitap evlerine ve müzik dükkanlarına dağıtılıyor. Matbaa versiyonları ise yurt dışında çeşitli ülkelere, işte Brezilya, İspanya, Avusturya, Almanya gibi ülkelere dağıtımını yapıyoruz. Dergilerde editoryal bir mantık söz konusudur. Sansür, otosansür de gayet baskındır ama fanzincilikte herhangi bir sansür gözetmez o fanzini yayınlayan kişi. Şöyle bir dünyada sansürün hakim olduğu, insanların ifade özgürlüğünün yoksun bir hale geldiği bir dünyada fanzinin önemi çok daha büyük bir nokta geliyor. Yani Türkiye'deki fanzin kültürü gayet böyle bilinen haliyle aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında başladı diye gözüküyor. Mayıs bin dokuz yüz doksan birde Esat Başak'ın çıkarttığı Mondo Trasho ile başladı deniyor. Ama iki gün önce edindiğim bir bilgisayar fanzini bu bilginin de yanlış olduğunu ortaya çıkarttı. Çünkü Mart bin dokuz yüz doksan birde Game adında Zonguldak'ta çıkmış bir fanzin Mondo Trasho'dan önce yayınlanıyor. Daha da önceye gidelim. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Antares adındaki fanzin, e, bilim kurgu fanzini teksir yoluyla çoğaltılıyor. O dönemde dergi mantığıyla bakılıyor ama aslında tam anlamıyla bir fanzin. Bu bağlamda ilk fanzin bence Antares'tir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çıkmış olan. Avrupa ile kıyasladığım vakit Türkiye'de üretilen fanzinlerin estetik değer kısmında biraz daha yoksun olduğunu söyleyebilirim. Bunda ne gibi sebepler söz konusu? Belki de basım tekniğiyle alakalı olabilir. Örneğin ben Viyana'da yaşıyorum. Viyana ve İstanbul'da. Viyana'da gözlemlediğim fanzinler risografi veya serigrafi gibi tekniklerle basılıp edisyon şeklinde yayınlanıyorlar. Ama bizde herhangi bir edisyon mantığı yok. Bu tip farklı basım tekniklerini çoğunlukla fanzin yayıncıları kullanmıyor. Daha ucuz olduğu için fotokopi yolunu tercih ediyorlar. Bir Mephisto diye bir yer vardır. Beyoğlu Mephisto. Bence en çok fanzinin ulaşıldığı nokta İstanbul'da orası. iki bin on altı yılında uyguladığımız festivalde tüm bu benim beklentilerim dediğim noktalar üzerine çalıştık. Ve iki senede örneğin Mondo Trasho'nun yapımcısı Esat Başak ve Türk, Türkiye'deki kesintili punk tarihinin editörlerinden Tolga Güldallı'yı doksanlarda fanzin kültürü üzerine söyleşiye çağırdım ve geldiler. Dünyanın farklı ülkelerinden fanzin üzerine yapılmış belgesellerin gösterimlerini yaptık ve müzik gruplarına yer verdik. Bu bağlamda çok kompleks bir fanzin festivali oldu. Aynı zamanda yurt dışından gelen konuk sayısı da epey iyiydi festivalin başlangıcı adına. İspanya, Fransa, Yunanistan, İsveç gibi ülkelerden fanzinciler kalkıp İstanbul'a geldiler ve biz de bu sponsorsuz ve bağımsız organizasyonda fanzincileri ve sanatçıları kendi evimizde ağırladık. Ve iki bin on yedi senesinde İspanya'da festival olduğu vakit ben Barcelona'da gerçekleşen festivale gittiğimde İspanyol arkadaşımın evinde kalmıştım. Çünkü ben de onu burada ağırlamıştım. Böyle bir fanzinciler arasında dayanışma da vardır. İcaf'ta her sene daha fazla ziyaretçiyle buluşma şansına erişen oldukça özgün festivallerden biri. Çok zenginleşen bir grafiği var, yükselen bir grafiği var ve yıllar geçtikçe yerini sağlamlaştıracağını düşündüğüm bir organizasyon. Ve her sene ben de fanzinimiz Heyt be Fanzin'le birlikte katılmaktan, aynı zamanda orada fanzin atölyesi vermekten dolayı çok mutluyum. Belki de bu sene veya gelecek senelerde yurt dışından çeşitli çizgi romancılar, sanatçılar davet edilirse çok daha farklı bir noktaya gelebileceğini düşünüyorum festivalin. Ama icaf harikulade bir festival. Ben resim, video, performans, enstalasyon ve sanatçı kitapları üzerine çalışıyorum. Yaptığım sergilerde bunların kombinasyonlarını yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda resimlere entegre ettiğim video çalışmaları, ışık enstalasyonları ve bunun dışında performanslarla zenginleşen bir medyum söz konusu. Salt resim yapmaktansa farklı disiplinleri bir arada kullanarak zenginlik elde etmeyi amaçlayan biriyim bu konuyla ilgili olarak. İstanbul bana oldukça ilham veren bir şehir. Ya burada e, hiç görmeyeceğim uçuk şeyleri görebiliyorum. Dün yemek yerken önümden altında oklarıyla ve diğer ok mekanizmasıyla yürüyen bir birini gördüm. Bu tip şeyler rutin hayatta Viyana'da pek gözükmüyor. Buranın kaosu, trafiği aynı zamanda beni bu şehirden nefret etmemi sağlıyor ama bu şehire dair aşk ve nefret ilişkim var.
Viyana'ya da zaman zaman öyle bir ilişkim olmuyor değil. Fakat Viyana çok daha huzurlu, çok daha e, sanata, üretime değer verilen bir yer. Her zaman sanatçının desteklendiği fonlarla önün açıldığı bir yer. Ama Türkiye öyle değil. Her zaman burada biz otosansür yapmak zorundayız veya kavramsal açıklamalarla işin bir noktasını önlemek zorundayız. Bundan dolayı her iki şehrin de hem avantajları hem de dezavantajları var. Ve altı ay Viyana'da, altı ay İstanbul'da olmayı da bu açıdan seviyorum. Çünkü birbirlerini besleyen dinamikler bunlar aslında tam anlamıyla. Gelecek planlarımın arasında e, tabii ki icaf var. İstanbul Comics and Art Festival'de bir fanzin workshop'u yapmayı planlıyoruz. Ekim ayının ortasında Kanada'ya gidiyor olacağım. Vancouver Art Book Fair'a e, Türkiye'deki fanzin üretimi, heyt be fanzin ve Zinefest of İstanbul üzerine e, konuşmacı olarak davet edildim. Ve aynı zamanda Hate be Fanzin'in standıyla Vancouver'da yer alıyor olacağım. Viyana'da bir sanat derneği kurduk. Ve bu sanat derneğini ile ilgili aktif çalışmalar gerçekleştirmeye başladık. Bu derneğin ön ayak olduğu çeşitli sergiler organize ediyor olacağız. Ve Mart iki bin on dokuz veya Mayıs iki bin on dokuzda olabilir. Tekrar Fanzin Festivali ile ilgili bir çalışmalar da söz konusu.